25 yaşındayım ve kaşlarımı hiç aldırmadım. 2019'da ünlü bir ifade uzmanına gitmiştim. Kendisi bana ustura ve makasla çok güzel bir kaş şekli yapmıştı. Şimdi koyacağım resim. 6 yıldır da kaşlarıma dokunmuyorum bu şekilde. Zaten kaşıma da cildime de bir şey yaptırmaya çok korkan bir insanım. Öncelikle kaşlarımızı nasıl şekillendirebiliriz? Burnumuzun kenarından şöyle bir çizgi belirliyoruz. Aynı yerden hiç oynatmadan kavis kısmını belirliyoruz. Aynı yerden tekrar oynatmadan gözün dış kısmından bitiş kısmını belirliyoruz. Çizgileri üst kısımdan birleştiriyoruz. Siz net anlayın diye ben kaşımın alt kısmını da boyadım. Sonra yukarı tarıyoruz. Yukarı tarayacak kaşınız yoksa da oraya da geleceğim. Ters bir şekilde makasla kesmeye başlıyoruz. Şöyle. Ben şu an korkuyorum yapmaya. Çizdiğimiz çizgiyi takip ederek kesiyoruz. Kestikten sonra ters bir şekilde ustura vuruyorsunuz. Aynı yeri takip ederek. Bu çizgilerin olduğu yerlerde kaş yoksa oraları dolduruyorsunuz. Doldururken başlangıç, kavis ve bitiş noktasını özellikle baz alıyoruz. Peki kaşımız yoksa? Öncelikle aradaki farka bakın. Doğru kaş şekillendirme budur.